Şu anda size inanmayacağınız bir şey göstereceğim. Call of Duty'de aldığım FPS değeri bu. Bunu nasıl alıyorum? Onu hemen size göstereceğim şimdi. Şimdi quality haricindeyken bunu şuraya çektiğiniz zaman, minimumdan şu kısmı çektiğiniz zaman aldığım değeri şimdi size göstereceğim. Ne balansta ne ekstremde, hiçbir şey değil bu arada, onu söyleyeyim. Şunu onaylayalım hemen bir. Çıktım abi buradan. Direkt aldığım FPS bu benim. 361, 371, 350 FPS falan alıyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. En azından videoları takip edin, beğenin, yorum atabilirsiniz. Oyun incelemelerinde bulunabilirsiniz. İşlemcim 7800 X3D hayalim olan bir işlemciydi. Ama önceden 5600 kullanıyordum. Böyle bir şeyim yoktu ama şimdi daha iyi kullanıyorum. Ekran kartım 6700 XT ama buradaki derecelere fazla aldanmayın. Çünkü buradaki değerler birazcık farklı oynayabiliyor. Şuradan 65 watt, 67 derece falan olduğunu söyleniyor. Şu anda Call of Duty'deki aldığım FPS aha bu. Gözünüze sokacağım bunu. Böyle. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.